Hacet duası. Büyüklerden biri, Ahmed Rifai'ye dua etmesi için bir hasta getirdi. Hasta birkaç gün kaldığı halde, Ahmed Rifai hiçbir şey söylemedi. Bunun üzerine hizmetçisi Yakup, "Efendim, bu hasta için dua etmemenizin sebebi nedir?" deyince, Ahmed Rifai Hazretleri, "Ey Yakup, Cenab-ı Hakk'ın izzetine yemin olsun ki, Allah katında, benim kabul olunacağı vaad olunan yüz hacetim vardır. Şimdiye kadar hiçbirini dilemedim," cevabını verdi. Yakup, "Bir tanesi bu biçareye sarf edilse nasıl olur?" deyince, Ahmed Rifai Hazretleri, "Sen benim edebe aykırı hareket eden bir kimse olmamı mı istiyorsun?" Buyurup, dikkat ediniz, halk ve emir ona mahsustur. Alemlerin Rabbi Allah çok yücedir. Araf suresi, elli dört mealindeki ayeti kerimeyi okudu, sonra, ey Yakup, aslında fakir olan bir kişi, bir hasıt istirham edip, kabul mazhar olduğu zaman, eski vekar ve şerefinden de bir kademe kaybeder, buyurdu. Hizmetçisi, "Efendim, namazlardan sonra her zaman dua ettiğinizi görüyorum," deyince de, Ahmed Rifai, "O başka, bu başkadır. Namazlardan sonra yapılan, ilahi emre uymak için yapılan kulluk duasıdır. Bu ise hasıt duasıdır ve hususi şartları vardır," buyurdu. Bu konuşmadan iki gün sonra o hasta şifa buldu.